Tamam, let's go. Ya yapma işte ya. Trolleme oğlum, eşek misin ya? on beş K'nın şerefine bu maç taşınır. Şu Sion'a bakmamız lazım da. Ya baba ne yapıyorsun? Sal bana. dörtte dördüm var. Herkese selam canlar, ciğerler, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Keyfim bayağı yerinde. Baktım kanala on beş K olmuş. O kadar dedim işte kanal on beş K olacak, ufak bir destek olur musunuz demiştim. Ee, gerçekten destekleriniz için çok teşekkürler. Bunu gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. iki yıldır Wild Rift oynuyorum. Gerek turnuvalarda, gerek YouTube'da, gerek yayınlarda falan bayağı birlikte vakit geçirdik. Bunlar sadece bir başlangıç. Ee, aklımda çok daha güzel planlar da mevcut. Kanka ne yapıyorsun sen? Karma sen çok bozuksun. Bitkinlik attım, biraz vuralım bari. Hop. Öldü bu arada bu. Lan aman Allah'ım. Neyse dert değil. Bunu keselim. At flash kanka. Ay şimacım ay. Benim hatam mı yoksa range mi yetmedi ya? Şima. Velev ki range yetmedi. Velev ki senin hatan oğlum. Sakin ol. <laughs> Olamıyorum. Çıldırdım. Neyse arkadaşlar dert değil. Ee, başka bir şey söyleyecek miydim? Söylenilecek gerçekten o kadar çok fazla şey var ki. Ama başta şunu söylemek istiyorum. Teşekkürler ve cidden sizleri seviyorum. Burada konuşmak, burada bir şeyler paylaşmak falan filan. Harbi aile falan olduk ya. Daha çok kişiye ulaşmamız çok daha iyi şeyler yapmam anlamına geliyor. İnşallah istediğimiz yerlere ulaşırız diyelim ve artık videomuza başlayalım. Herkese şu an keyifli seyirler dilemek istiyorum. Bakalım. Flashları yok hatta kanka, madem flash'ın yok. Sen neden böyle hareketler yapıyorsun? Ben senin o bildiğin Vayne'lere benzemiyorum, öldün. Bak bir kanka. Allah aşkına keselim şunları artık ya. Yone de gelecek, çıkalım. Ay ay ay. Allah'ım. Yone'yi kesebilir miyiz ya Rabbim? Keseriz diye düşünüyorum. Flash'ı yok. Karma sakin. Karmadan korkuyorum ya. Ama onun bizden korkması gerekiyor. Baba. Hop. Hop. Tamam yeter ya. Manamız falan yok. Bana bir şeyler atmaya falan çalışıyorlar da. Gerek yok. Kanka çıkalım ya. Bu arada videomuzun başındayken <laughs> arkadaşlar like, abonelik ve yorum. Bunlar gerçekten çok önemli. Daha fazla insana ulaşabilmem için ufaktan şöyle bir destek olmaya devam ederseniz gerçekten çok sevinirim. Teşekkürler. Hemen.
Söyledim, geçelim tekrardan. Bunların şimdi flashları tekrardan döndü arkadaşlar. Ve şöyle bir ateş bastı. Sinirlenmeye başladım. Allah, Buğra mıydı çocuk? Buğra'nın içindeki öfke vallahi çıkacak. Gelin bakayım. Ya bu da geldi. Allah'ım ya Rabbim, elli tane adam geliyor ya. Allah'ım bizim suçumuz günahımız ne? Ben adamları kesmek istiyorum. Genelde zaten oyuncular safe falan oynuyor. Ben tam aksine agresif oynamayı falan çalışıyorum. Jungle'ımız yok. Agresif oynayacak zaten pick'imiz de yok. Lulu tam aksine agresiflikten ziyade orta oyunda falan iş yapar. O da öldü. Bermuda şeytan üçgeni gibi vallahi billahi. Ejder çıktı. Ejder'de oynar mıyız bilmiyorum. Item'ı falan dahi alamadık. Oysa ki güzel oynamıştık. Bizim Darius'umuz geldi. Leon da gelmiş ama item'ın olmaması apayrı bir dezavantaj. Bunu kesmemiz lazım. Baf at baf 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 baf. Nice. Ya ben bu oyunu taşıyacağım. on beş K'nın şerefine bu maç taşınır. Elbette zorlanacağız ama bakacağız artık bir hal çaresine. Bunlar şu an altta, buradan kule alırsak Herald'ın e, gitmesi çok da dert değil. Var mı? Var. Pek de oynamak istemiyorum Karma'ya. Yok yok, oynamıyorum. Oynayacaktım normalde. Hatta e, başka bir supportumuz olsaydı ya da early game'de öne geçmiş olsaydım çok rahat girerdik ama iyi de değiliz arkadaşlar. Kim demiş iyi değilsin? Sen sen Shima'sın oğlum. Vallahi Vayne'den gerçekten çok hoşlanıyorum. Apayrı bir nişancı. Eline sağlık. Ben şu Alpa'yı bir bosslayayım abi mental olarak. Alpa bro. We can kere şey. Heh. Tamam, let's go. Ya yapma işte ya. Trolleme oğlum, eşek misin ya? Allah kahretmesin seni. üç dört oynuyorsun oğlum. Bu nasıl bir mental? Oh my god. Babacım kaybettik. <laughs> Ne mentali ya? Mental kalmadı. Bu çocuk da öldü. Pentayı. Oynar mıyız acaba?
Ya kankalar burası değişik bir alan ama. Ya bunun ultisi yok mu? Neyse aklımızı aldı. Ben birazcık mental olarak takımı biraz destek sağlayacağım. Ağlamasınlar. Sözüm söz kazanacağız. Ben bir şekilde domine edeceğim. Ciddi söylüyorum ya. altı bin yedi yüzüm. Karşı nişancıdan üstünüm. Sen öldün babacım. Yapacak bir şey yok sana da. Bot alalım. Ya Darius'u mute'layalım ya. Bunlar arkadaşlar mental olarak için bufflayamazsınız ya. Bunlar bunları Allah'a havale ettim. Geldim geldim. Midi falan vermeyelim. Lux'ımız bir şeyler biliyor gibi. bir üç oynuyor ama. Dert değil yani şu an K D A'sı. Benim acil farmlamam gerekiyor arkadaşlar. Help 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 help. Nice. Önleyecek pikimiz şu an yok burada. Darius da trollüyor mu? Ne yapıyor? Sion'a bakması gerekiyor ya. Neyse ben bakayım bari. Birazdan hayalet falan birazcık off tankımsı itemlara falan sahip olabiliriz. Ben söyleyeyim. Ejder. Yo. Başlasak diyeceğim yok. O da yok. Deneyebilir. Low H P'ler aslında ama. Nice. Baron. Ne baronu ya? <laughs> Ejder. Bak bu çocuk da öldü. Toplanın ya lütfen. Ölmeyeyim ne olur ölmeyeyim ya. Enti enti enti. Şu an ne yapsak? Şu midi almamız lazım. Oyunu açmak kolay olmayacak. Çünkü sadece önleyen Darius. O da önlemiyor arkadaşlar. Alırsak on numara olacak ama. Hayatlarının hatasını yaptılar ya. Gayet iyi. Ejderimiz yok değil mi? Hiç yok. Şu Sion'a bakmamız lazım da. Ya baba ne yapıyorsun? Al bana.
dörtte dördüm var. Yok. Ee, Darius kardeşim, Allah kitap Muhammed aşkına oradan inhibitörü al. Alabilirse çok iyi olur. Biz de baronu alalım. Almamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Lütfen lütfen. Kazanacağız ya. Ağlamayın abi işte. Görüyorsunuz değil mi? Ben anlamıyorum ya. Elo da yüksek. Oyuncuların tahammül seviyesi yerlerde ya. Gel gel. Daha şimdi ne olur ne olur. Ben de tanklayayım. Nice. Ee, şu an arkadaşlar gerçekten oyun önemli. Vallahi önemli. Hata falan yapamazsınız ya. Kazanmak isteyen adam şu an hata yapamaz. Öyle söyleyeyim. Yaparsın. İnsansın ama yapmamanız lazım. Kule almamız lazım şu an. Ettim. Şu anda şunu alacağız. Bu kadar. bin iki yüz lazım ama. Kumara gerek yok ya. Kumara gerek yok.
I hear the
Şuradan bir iki tane bir şey almamız lazım. altmış gold lazım ya. Bu item'da okey miyiz bu arada? Okey gibiyiz ya. O P çünkü. Karma'nın A P hasarından ziyade işte hem havaya falan kalkarız hem de sıvış falan da verdiği için savunması falan da kötü değil. Tatları gayet iyi. Ejder de çıkıyor. Ejder'de savaşabiliriz diye düşünüyorum. Baronumuz zaten bitti şu anda. Şu item'ı alsak çok daha iyi olacak.
Fear me.
Ve pushlayalım belki yetiş.
Pure.
Alamam ya, değil mi? Alamam arkadaşlar. Burada savaşmayalım ben.
E. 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 Go go go. Darius. İstediğin kadar trolle kardeşim. Baba beynini çekti. Kimseyi şu an tanımıyor. Go go. Bitebilir oyun. Ah be, atmasaydım ya. Özür dilerim arkadaşlar. Burayı aslında alsak çok iyi olacak da. Bek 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 bek. Baronu alamayız. İşte onu yaptığınız anda bu oyunu kaybedersiniz. Ben size öyle söyleyeyim. Hemen bir gidelim abi. Bozmayın da abi. Oh. Siz mi giriyorsunuz? Bak canları çok azaldı ya. Onu yapma işte. Senin ölmemen lazım. Ya şu item'ı almama izin verseler çok iyi olacak ama. Darius'umuz nerede? Ya Allah aşkına yardım et bize ya. Sen ne yapıyorsun? Ya lütfen ben şu item'ı almaya gideyim ya. Şu item'ı bitirelim ben. Şu an hiçbir şey yapamam. Ya şu Darius'un hareketleri gerçekten beni yordu. Beni yordu. Adamlar baronu aldı. Ardından kadime gidecekler. Üzücü ya. Keşke hani kötü oynasa da kaybetsek. Bak oynadık ya, hadi gel. Lütfen çal şunu. Ya babacım bu kadar da olmaz ama ya. Bir şey yapmanız lazım ya. Ver yani, yapacak bir şey yok. Yani onu da sen çalacaksın. Kha'Zix'in çalması lazım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bazı şeyler vardır. Çiğ köfteyle ayran içmek gibi babacım. Normal. Çiğ köftenin yanında ya şalgam içersin ya onu içersin. <laughs> Bağladığım konuya bak. Anladınız arkadaş. Özür dilerim, yapamadık ama. Ya mentalimi düşürdü ya. Ya Darius neden bunu yaptın işte ya. Neyse ağlamaya <laughs> gerek yok. Boş verin. Herhalde bitecek oyun ama. Bunlar da push muş atmıyor. Bitmezse bile acı falan çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü adamlar kadimi almış, baronu almış.
Bunlara yapabilecek hiçbir şeyiniz yok yani. Öyle söyleyeyim. Bak bak bak. dört saniyemiz var. Doğduk şu an. Yine bir şeyler yapmaya çalışacağız ama. Bu kadar. Söyledim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani herkesin takımına gelen e, tiplerden bir tanesi. Oyun kazanmaktan ziyade oyun kaybetmeye çalışıyor. Yani normal oynasa, kötü oynasa hiçbir sıkıntı yok. Ama adam oynamıyor. Oynamıyor yani. A F K kalsa çok daha iyi olur ya böyle insan. Allah. Damgasını falan merak ediyorum. Egolu kardeşim. elli üç damgaymış. Oyunumuz bu kadardı. Sarı falan göstereyim size. Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, sizlerden ricam sinirlenmeyin böyle insanlara. Takımlar abi oyunu kapattığınız anda hayatınızda yok yani. Bir şey demiyorum yani. Boş verin. Sadece çok çabaladım. Kazanmak istedim. Olmadı. Ligleri falan da zaten gördünüz. Diyebileceğim bir şey de yok yani. Videomuz bu kadardı. Umarım kalmışsınız. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.